Sizden selam olsun kardeş baba. Ne gerekiyorsa bir telefonuna bakar.
Kral köpekçilerim benim. Çok yakında memleket memleket, il il ziyarete geleceğiz. Büyük bir aile olacağız.
Tüm köpekçilere selam olsun. Dara abiye de selamımız var abi.
Eyvallah kardeşim. Dara abine de selamını iletirim.
Memleket Dara'ya aşık. Dara bizi yurdumuzdan etti. Madara olduk aleme. Ben bu işten hiçbir şey anlamadım.
İşleme lan beni sırıtık.
Vallahi bilmiyorum artık. Ah! Yandım lan!
Salak seni ya.
Amına koyayım.
Allah işte. İhanet edersen ayağın da yakar, kafan da yakar.
Kaldır lan şunu.
Boş konuşma lan yavşak. Yandık lan burada.
Ağrıyor. Oo. Vallahi diyorum damarlar üst üste girmiş değil mi?
Evet, çok yorulduğun için.
Baksana ya.
Nedir?
Ay gibi parladı Allah. Of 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 of. Oo.
Neye bakıyorsun lan yavşak? Hem masaj yapıyorum burada sana hem karılara mı bakıyorsun amına koyayım? Yat lan.
Oğlum göz hakkı denilen bir şey var.
Yat oğlum.
Amına koyayım ona da baktırmıyorsunuz lan. Vallahi.
Bakamazsın oğlum ben buradayken. Hı?
Aha.
Özlemedin mi beni?
Lan dur gıdıklanıyorum kız dur.
Hı? Neden gidiyorsun lan?
Dara ananızı siksin.
Ne var lan? Hadi seni bekliyorum, işimiz var.
Of bir rahat bırakmıyorlar ya.
Yapacağınız iş sikeyim.
Nereye gidiyorsun ama daha doymadım sana.
Kız dur bekle, işimiz gücümüz var. Sen ne yapıyorsun?
Gel bak. Sağ vuracağın zaman sağ diz. Güç alıyorum. Anladın? Tut elini. Gördün mü bak güç alıyorum buradan. Anladın değil mi? Hadi gel. Sol, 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 sağ. Ya öyle açık vermeyeceksin ama. Hadi. Hızlı, sert.
Öyle açık var.
Ya öyle açık vermeyeceksin ama. Hadi. Hızlı, sert.
Öyle açık vermeyeceksin ha.
Manyak mısın oğlum? Ah.
Ne oldu? Yedin mi çocuklar?
Nefesimi kesti ya.
İyi misin?
Ne yiyorsun ne içiyorsun lan sen?
Harbi mi ya abi? Böyle gidersen mahalledeki herkesi döverim.
Oğlum sen boksör olmak istiyorum demedin mi?
Evet abi.
Mahallede kavgayla ne işin var senin?
Haklısın abi.
Değil mi? Hı? Değil mi? Ne diyorsun Çeto?
Gönderek abi. Sahip çıkarlar hep.
Gönderek gönderek. Ne diyorsun?
İyi olur abi.
Gidersin değil mi? Ha?
Ha bak arkana. Bak. Öyle açık vermeyeceksin. Gel. Gel.
At bakalım hadi.
Sol. Sol. Elime vur ha. Aferin lan. Sağ. Kafanı eğ. Koru. Koru.
Nasıl alıştınız mı mahalleye?
Güzel ya, sevdim mahalleyi. İnsanlar da iyi ya.
Öyledir. Sana da zahmet oldu ya.
Ne zahmeti ya?
Alayım mı ben artık?
Yo geldik zaten, bırakırım ben.
İyi, ben de sana bir şey ikram edeyim.
Olur.
Baba, biz geldik.
Selamünaleyküm dayı.
Aleyküm selam. Sen kimsin? Kimlerdensin?
Ben mahalleye yeni geldim dayı. Zeliha'nın kardeşi.
Ay, bizim Zeliha.
He dayı.
Gel otur yanıma. Sohbet edelim. Benim de canım sıkılıyordu zaten.
Rahatsızlık vermeyeyim dayı sana.
Yok estağfurullah, gel otur ya. Sigaran var mı?
Var dayı, olmaz olur mu ya?
Oh. İlaç gibi geldi. Oh.
Dayı neyin var?
Baba ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen ya? Ver şunu.
Bir şey yapmıyorum.
Görmüyor musun halini? Öldürmek mi istiyorsun babamı?
Yo.
Defol git bu evden. Bu yaptığın çok ayıp baba ya.
Kızma çocuğa. Ben zorladım.
Beyler domatesleri getirdim. 3 tane var, yeter mi?
Getirdin, soğan gitti.
Yeter yeter.
O ne lan öyle? Pembe terlik giymişsin.
Ne oğlum, daha delikanlısı varsa verseydin onu giyerdim. Bak delikanlısı dışarıda çamaşır asıyor bak.
Sen o pembe terlikle mahallede öyle bir tür at da o götünü göreyim ben senin.
Soğanı al, soğanı al. Ezme, günah.
Allah neşenizi bozmasın babalar.
Eyvallah abi,
Sağ ol abi.
Ne yapıyorsunuz?
Vallahi abi meleme yapıyor.
Elinize aman oldu, iyi misin?
Abi.
Abla! Abla! Berber Ahmet gelmiyormuş.
Niye, ne olmuş?
İşi varmış.
Kesin yine kumar oynuyor. Tamam canım, sağ ol.
Tamam baba.
Hadi Allah'a emanet.
Gel lan buraya. Ne oldu lan?
Berber Ahmet'i çağırdık, tıraş için gelmedi.
İyi ben tıraş ederim bunu.
Sen ne dersin, ablam seni de berber yapmış.
Siktir lan piç.
Berber Yusuf.
Şş, gevezelik yapma hadi lan.
Duydum da berberin işi çıkmış herhalde. İstiyorsan ben tıraş ederim. Sigara muhabbetine de kusura bakma. İstemeden oldu.
Affetmemi istiyorsan tıraş edebilirsin.
Olur. Selamünaleyküm dayı.
Aleykümselam.
Sen geç, ben malzemeleri getireyim.
Dayı seni tıraş etmeye geldim.
İyi yapmışsın, gel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Senin bu işte sıkıntı çıktı.
Hayırdır abi, bir şey mi oldu?
Gençlerimiz öldü.
Başın sağ olsun. Bizim yapabileceğimiz bir şey var mı?
Ekstradan 5 milyon daha para getireceksin.
Ne yaptın abi? Bizim günahımız ne?
Bu işin raconu bu. Kan döküldü, kan.
Abi ben diğer ortaklarla bir görüş yapayım.
Görüşecek bir şey yok. O parayı sike sike getireceksin.
Tamam abi.
Dayı zaten ben çocukken berberde çalışıyordum.
Hakikaten mi?
Tabii dayı.
O yüzden bak elin yatkın. Aferin.
Dur dayı konuşma. Kendini keseceksin. Dayı şöyle.
Yusuf, öldür beni.
Dayı derlendin mi sen? Kurban olayım dur.
Kızın üstüne yük olmaktan bıktım Yusuf. Öldür. O da kurtulsun, ben de kurtulayım.
Dayı bıraksana ya. Derlendin mi sen? Kurban olayım ya sana.
Yusuf, ayağını öpeyim. Kurtar beni. Öldür. Ben de kurtulayım. Kızım da kurtulsun. Öyle yaşamak istemiyorum Yusuf. Yusuf. Gitme Yusuf.
Ne oldu? Yusuf nerede?
İşi çıkmış gitti.
Mahallelerini sağlam almışlar baksana.
Sağlamlarını sikeyim oğlum. En çürük ellerini bulduk, sen sağlamlarını diyorsun.
Yusuf, bak geliyorlar baba, gözünü seveyim bir sıkıntı çıkartma.
Vallahi götleri başları oynarsa sikerim ben abi.
Dayı, götleri başları dönerse sen sakin ol. Mahallemize gelmişler sonuçta, bize yakışmaz ha.
Selamünaleyküm abiler. Aleykümselam abi.
Aleykümselam.
Ne yaptınız? Ne karar verdiniz?
Vallahi abi biz Bülent işini kapattık. Tam göt ya. Onunla artık bizim bir mevzumuz kalmadı.
Sizin için de hayırlısı olmuş. Aramızda alacak verecek de kalmadı o zaman.
Doğrudur abi. Ama bu buzcular size de düşmanmış abi.
Bizim kimseye düşmanlığımız yok kardeş. Yusuf abinizin sorunu vardı. Biz onu çözdük.
Hayırdır oğlum, siz bir şey mi duydunuz?
Yok abi, sağdan soldan sizle husumetleri varmış, öyle duyduk.
Sana söyleyen yanlış söylemiş kardeş. Öyle bir şey yok.
Peki abi. Bir isteğiniz var mı abi? Bir şey olur ne emrederseniz başımız üstüne.
Eyvallah kardeş, sağ ol.
Sağ olasın abi. Yusuf abi, bu yavşaklar sana video çekmiş abi.
Ne videosu lan?
Al abi.
Öyle mekana gelip arkadan saldırmakla olmuyor bu işler. Yerimiz belli, yurdumuz belli, adresimiz belli. Erkekse gelsin yüzümüze konuşsun.
Bunların adreslerini bulduk abi. İzin verirsen kahpelerine patlatak.
Ben kendi işimi hallederim kardeş. Ahmo bin lan motora. Sür lan.
İste abi.
İsteyeyim. Nesini oynuyoruz?
Kola.
Kola ne ya abi? Zaten top oynuyorlar kolasına. Tatlı iyidir abi.
O zaman tepsi.
Tamam be Cemal'im. Tepsisine.
Uyar. İste abi.
Paraya kıymışsınız ya zaten.
İdare et be kardeşim. <laughs> İdare et.
Ana eline sağlık.
Eline sağlık. Teşekkür ederim.
Yapmayın abi.
Oğlum lan lan.
Bir dikkat edin lan. Ver bir daha kız gelsin. Yine gel gelme.
Ne oldu? Biz kazandık mı?
Evet. Siz kazandınız Cemal.
Tepsi baklava.
Ben alayım gelin tatlıyı.
Abi yok sen diyorsun ya.
Olur mu ya, ben söz. Yok kardeşim ben gidiyorum.
Gönlünü rahat edecek işte abi.
Akşama görüşürüz.
Benim de bir işim var abi.
Tamam Tamam kardeşim. Hadi Allah'a emanet.
Abi görüşürüz.
Abim görüşürüz Allah'a
Cemal'im.
Abi görüşürüz. Allah'a emanet. Çok sağ ol.
Allah prenseslerim geçecek, prenseslerim geçecek. Buyurun, buyurun, buyurun.
Akşama görüşürüz.
Abi Allah'a emanet, kazası At lan.
Eyvallah abi. Hadi biz oynayalım.
Ahmo, evin orada 2-3 tane at da. Bakın kaç kişi çıkacak.
Tamam abi.
Kimin dolmuşuna bindin lan sen bize sosyal medya kaşarlığı yapıyorsun?
Yapma Yusuf, yapma.
Yapma mı? Yürü lan Ahmet.
Alo.
Alo abi. Yusuf Barcı'yı öldürdü, haberin olsun.
Aha. Tamam Cano, sağ olasın.
O kim Dara?
Ben size demedim mi oğlum? Yusuf Kenan'ın ortağını öldürmüş. Ben size dedim lan kardeş. Yusuf abimize bir geçmiş olsuna gidelim. Selamun aleyküm.
Aleykümselam kardeş, hoş geldiniz.
Oturun kardeşim.
Abiler geçmiş olsun. Duyduk mekanın sahibini vurmuşsunuz. Yusuf abi gene hak eden hakkını vermiş abi.
Öyle icap etti kardeş.
Abiler, bu Kenan kahpesi hep böyle abi. Sağı solu belli olmuyor. Bize müsaade verin. Büyümeden kafalarına patlatalım.
Yok kardeş, siz karışmayın. Biz bir çaresine bakacağız.
Hiç gerek yok baba şimdi. İyice karıştırmayalım ortalığı.
Alo.
Hayırdır Cemal? Yaptığınız kahpelik ha. Mekan sahibini öldürmek de nedir?
Ağzını topla Kenan.
Ben icap ettiği gibi konuşuyorum Cemal. Bu saatten sonra düşmanımsın. Gördüğüm yerde patlatırım.
Patlatmazsan hatırım kalır. Yavşağa bak.
Abi ben sana diyeyim mi? Bunlar bize çökmeye çalışıyor.
Hayırdır lan? Tabureye mi çöküyorlar? Oğlum bunları kollayın. Gördüğünüz yerde basın mermiyi.
Tamam abi. Bak abi, dedim ben size. Bu kahpeler böyle. Abi bize yol verin. Vallahi diyorum bunları indirek abi.
Baba iş öyle olmaz. Abi adam haklı. Biz bir önden gidelim. Bir kan parası teklif edelim adama. En azından bir orta yolu buluruz.
Ne kan parası Çeto? Adam bizi tehdit ediyor. Ne anlatıyorsun?
Çeto doğru söylüyor aslında. Doğru söylüyor kardeş. Tam mevzuyu kapatmıştık, ne güzel gittin adamı öldürdün. Yangına körükle gitmeye gerek yok, adam haklı. Biz gidek söyleyek. Dinlemek istemezse kendi bilir. Olacağı zaten belli.
Karar sizin abiler. Biz her zaman hazırız. Bir sıkıntı olur, bir telefona bakar.
Eyvallah kardeşim.
Bize müsaade abi.
Sağ ol Dara. Allah'a emanet.
Allah'a emanet.
Allah'a emanet.
Ben bu Kenan'ı sikerim ha.
Bunlar barışabilirler ha.
Merak etme kardeş. Onlara bir kör düğüm yapacağım. Vallahi diyorum feriştahları gelse çözemez. Baba sen de o Musa piçine gerekeni yap ha.
Sağ bende.
Lan amına koyayım bu ne?
Geldik oğlum. İyi lan sokağa. Oğlum sizi yakalayayım ibne edeceğim ibne.
Kenan piçine bak. Mahalleyi basmış.
Yavşak. Oğlum bu saatten sonra Kenan bile bize uğraşamaz baba. E mahallemize gidek artık he.
Aynen.
Kahveyi benden gelir, havar yadi. Bülbül çimenden gelir vay vay.
Dayı, Cemaller dönmüş.
Ne ara dönmüşler?
Silahçı Mahmut beni aradı dayı. Ben de onların hani birlikte silah ticaretini yaptığını bildiğim için yok dedim.
Ya bırak gitsinler. Ne kadar çok silah alırlarsa bizim için o kadar çok para demektir. Bırak satar satsınlar, biz de o kadar yolunu buluruz.
İyi, tamam dayı, ben söyleyeyim o zaman.
Geç söyle. Yarı güzel olanın havar yadi. Her gün hamamdan gelir vay vay. Vay vay. Vay vay şen olsun meclisimiz şen olsun vay vay.
Siz bir kalkın da biz.
Gençler, sizi şöyle bir alayım da bir resim çekileceğiz ya.
Hadi gençler.
Lan sırıtık, gel bizi bir çek babala.
Emrin olur ablam. Hemen alayım.
Eyvallah.
Hele şöyle güzel bir afilli poz verin de. Çektim abla, altına ne yazayım şöyle afilli bir şey.
Ben de o iş.
Cehennem melekleri yaz amına koyayım.
Oo şekilsin. Hemen hallediyorum.
Eyvallah.
Olay bitmiştir.
Eline sağlık. Sen de amma titredin ya.
Ay amına koyayım çok soğuk lan.
Merak etme şimdi buluruz bir tane. Keriz ısınırız en azından arabada.
İnşallah.
Hadi gel bakalım. Hay amına koyayım senin.
Pezevenk.
Bak geldiler.
Neyse geçti çok şükür.
Hadi gel gidelim.
Merhaba kızlar.
Selam.
Merhaba yakışıklı. Ne haber?
İyiyim, seni gördüm daha iyi oldum.
Var mı bu gece bir planınız?
Oldu bile.
Ne yapıyoruz?
Vallahi nereye gitsek bilmiyorum ki.
Aşkım şimdi ben sana 5 yıldızlı otel desem paran yetmeyecek. Bu gece ben sizi karşılarım olmadı. Başka sefere sen karşılarsın.
Tamam. Ne kadar ikiniz?
Gecelik 5000 hayatım.
Kişi başı 2500.
Evet.
Tamam. Hem yolu tarif et o zaman.
Önce parayı alalım hayatım.
Parayı karakolda alırsın.
Bırak! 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 Bırak lan! Bırak! Bırak!
Konuşma.
Pezevenk seni! Bırak! Bırak! Siktir amına koyayım. Bırak! Oğlum bırak! Bırak! Ulan Allah belanı versin.
Konuşma.
Bırak! Bırak amına kodumu bırak! Bırak! Bırak!
At oğlum at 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 at, at. Sınak.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz?
Eyvallah abi, oturuyoruz. Ne yapalım?
Yemin ederim yaşıyorsunuz bu hayatı. Ha, hepimiz buradayken bir video çekmez miyiz?
Çekelim baba.
E gelin abiler. Getirsene sandalyeye baba. Sana zahmet. Tabii. Yakışır. Geç ana sen de.
Dur bakayım. Dur.
Kardeşim sen de video çek.
Abi iş.
Gel sen de gel benimle gel gel. Seni görünce var ya bütün dertlerim gidiyor vallahi. Gel. Hazır mısınız?
Başlıyorum abi.
Başla. Alemin hakkını veriyoruz. Götü yiyen varsa süs sokağına bekliyoruz.
Allah'ınıza kurban abi.
Çektim mi? Nasıl video? Güzel söyledim mi? Hadi izleyelim. Paylaş paylaş.
Hakkını veriyoruz.
Güllü'yle Merve'yi memurlar aldı. Ne? Ne diyorsun sen babuş?
Vallahi abi.
Aman ben diyorum böyle işlerle uğraşma. Abla görüyorsun değil mi bacını?
Onu oradan çıkartmamız lazım.
Vallahi ben de biliyorum o kızı oradan çıkarmamız lazım.
Abi avukat.
Zaten avukatı tek arayacağız, elimizden bu geliyor. Ne yapabileceğimizi söyleyecek bize, tek tek yapacağız. Başımızda dertler var, yeni yeni dertler geliyor. Ben avukata gidiyorum. Sen de Musa'ya gerekeni yap artık.
Selamünaleyküm Mahmut.
Aleykümselam kardeş. Ne yaptın, çözebildin mi?
Çözdük çözdük. Sen bana listeyi gönder, ben halledeceğim.
Tamam, atacağım ben sana.
Eyvallah.
Birazdan size bir liste vereceğim. Onları da yükleyin.
Tamam abi. Bunların ölüsü bile ayrı dert amına koyayım.
Cemal abi! Cemal abi!
Geldim geldim.
Cemal abi!
Ne oluyor lan?
Abi Musa'yı öldürmüşler, meydana atmışlar.
Nasıl öldürmüşler lan?
Bak.
Oğlum.